Başının gülü. Balıkçı Kadir.
Olmasın yeri.
Haksız mıyım la Veysel? Veysel gel sen çek, dayımı yorma. Çek.
Yüreğin yansın, of
Bağına bak deme ayalım, genç kuşlar görsün.
Yüreğim yansın.
Ne oldu abi? Abi kimsenin korkun ya.
Şefim, drone var mı sizde? Drone içinde yarar. kırk dört kırk dört. Yok kırk dört buradan buradan itfaiyeci. Biz kullanamıyoruz mu acaba onu ya? Doğa korumanın mı? Yok, o gençlik sporun bu.
Diğerlerini bulamıyorum.
Batarken görmüş, hatta kurtarmaya çalışmış. on on beş dakika kurtaramayınca kendisi çekmiş. Sazlığa kadar gelmiş. On gölün ortasında batıyor. Gölün ortasında batıyor.
Tam ortasında da efendim biraz daha kenarda.
Ee, şöyle sazlıktan yüz metre ileride. Şu an Veysel isimli arkadaşı var. Ee, sazlığa yaklaşık.
Ne dedi? İki kişi daha var.
İki kişi daha var dedi. Biri Veysel, diğeri de Kenan diye bir arkadaş dedi.
Kadir Kadir.
Kadir, Kadir ileride.
Bunu bir tık daha indiremedin mi?
İndirdim.
Ee, ben arayacağım şimdi seni.
Ördek herhalde ya. Ördek ördek tamam.
Veysel'in çıktı da.
Göl çevresinden ses gelmiş, bağırtı, e, imdat diyerek e, park alanındaki e, vatandaşlar sese, e, sese duyaraktan yüz on iki arıyorlar, ambulans geliyor. Bir kişiyi çıkardılar şu an, hastaneye götürdüler. İki kişi de şu anda arama içerisindeler. Şu anda arıyorlar.
Hayırdan yani.
İçeri gir gir geliyor. Komiserim ben oradan yok. Tamam. Sizin, sizin noktaya doğru gönderiyor.
Halat lazım olur mu?
Yok makara var.
Tamam, yok yok yok. Tamam. Sen gel buraya. O çıkan buradan mı çıktı?
Burada abi, buradan aldı.
Dedi ki benden önce böyle çıktı bu dedi.
Evet.
Benden önde biri vardı dedi.
Öbürü şey neydi onun adı?